Anneciğim merhaba.
Hayırdır uşağım, nedir de bak. Birkaç bir şey mi değilsin?
Böyle gezmeye geldik.
Buyur, hoş geldin. Haydi gide gele, yiye gidecek, ben ne bileyim sabahleyin.
Ne yiyeceğiz şimdi?
Her bir şey var, bir şey var.
Ne var?
Çay, zeytin, peynir, yağ, her bir şey var.
Bal var mı?
Ama bir ara mı çekecekler? Hüseyin'i gidin çekin.
Dedim ki bu köyün dedim en güzel bayanı kim?
Kim ben?
Dediler sizi gösterdiler uzaktan.
Ha.
Dediler hem çok iyidir, hem çok güzeldir, hem çok misafirperverdir.
Ha, iyi da.
Kim kim yaşıyorsunuz köyde?
Ne?
Kimler var evde?
Bu benim kimsem yok, yalnız benim.
Yalnız çoluk çocuk.
Çoluk çocuk.
Neredeler?
Çocuklara gömdüm toprağa da ben de bile duruyorum ha buralarda.
Vefat mı ettiler? Gurbette kimsen var mı annem?
Bir tane oğlum var gurbette İstanbul'da.
Ne iş yapıyor orada?
Bir işte yapmayı, o da kalp hastası, o da buradaydı kıştan beri de işi yeni gitti, o da uşakları oldu.
Teyzemi ama çağırıyorlarmış, gitmiyor teyzem.
Gitmiyorum evet.
Teyze Allah aşkına bu bir nedir? Hem burada şikayet edersin, hem yeri gelir soğuk dersin, hem dersin iş çok dersin. Rahata çağırdıkları zaman da niye gitmez?
Gitmem işte, ben rahat edemiyorum orada yavrum. Biz alışmışık bak ha bu havaya.
Bunlar alışmışlar köy yere.
Gidip giriyorsun perdelerin arkasından, niye ben orada?
Şimdi İstanbul'a gitsen sıkılacaksın, kalabalık, insanlar, bir kapı çalsan kimse yok.
Ya. Kimse yok. Ben bak oradan çıkıp gidiyorum buna, buradan çıkıp teyzem var, orada kardeşlerim var. Ha böyle dolanıyorum. Onlar bana geliyorlar, ben onlara gidiyorum.
İsim ne anneciğim?
Nigar.
Benim Nigar Öztekin.
Nigar. Nigar teyze, senin teyzende mi var?
Teyzem de var ya.
Maşallah teyze kaç yaşında?
Ha, o da Fethiye 90 mı 80?
90.
90 var.
E tabi ya, buralar bırakılır mı?
Aha bunun annesi de böyle.
Buralar bırakılır mı? Burada insan uzun yaşıyor.
Ya.
Evet.
İşte o nedir? Bak orayı biliyorsun ya. Oralara geçsem hep kaloriferlerler. Güzel ama sobayı yakmaya razıyım. Orada gidip böyle içeride oturmaya razı değil. Bostan dikirim.
Bir sebze bitiyor.
Bahçe suvarırım.
Sebzeler
Sebze yapıp getirip millete oradan toplarım, gelirim oraya. Kimin yoksa vere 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 gelip çıkarım evime.
Şimdi ben yazın gelsem buraya, desem ki anneciğim benim de sebzem meyvem bitti.
He. Yok gel hemen hemen doğru bahçeye. Haydi derim, haydi doğru bahçeye.
Çalıştıracak mısın, hediye mi vereceksin?
Yok diyeceğim topla al da gel.
Hediye. Vay annem, yazın kesin geleceğim o zaman yani.
Bir sor da bak öyle mi öyle değil mi?
E öyledir anneciğim, sen öyle diyorsan öyledir.
İşte öyle öyle. Peki.
Var mı selam söyleyeceğin kimse? Biz yavaş yavaş öbür eve gidelim.
Gidin oğullarım.
Var mı selam söyleyeceğin kimse?
Herkese selam. Tanıyanlar o ben orada dedin ya şimdi beni bir Türkiye tanıyor herkes zaten. Orada herkes bilir. Herkese selam söyle.
Peki anneciğim, saygılar.
Haydi güle güle.
Naile abla değil mi? Ya demin orada teyzemle sohbete daldık. Teyzemin de sohbeti güzeldi. Şimdi gelelim şöyle kilere. Efendim burası Mescitli köyünde Naile Kaya'nın, doğru söylüyorum değil mi? Evinin kileri. Şöyle bir girelim bakalım içeri. Biz orada sohbet ederken Naile ablam burada her şeyi hazırlamış bize. Biz de biraz sonra Allah'ın izniyle hepsini yiyip gideceğiz.
İnşallah, inşallah.
Anneciğim şimdi burada neler var? Bunlar sizin kış hazırlıkları değil mi?
Bunlar bizim kış hazırlıklarımız. Kuruttuğumuz şeyler, yufka türleri. Bunlar bu mantı dediğimiz.
Bu nasıl mantı? Erişte mi mantı mı?
Bu şimdi mantı. Şöyle, bunu biz suyla hamuru yoğuruyoruz. Böyle büyüklüğünde yufka açıyoruz. Ondan sonra onu küçük küçük kesiyoruz. Biz bunun çorbasını yapıyoruz. Mantı çorbası.
Mantı çorba.
Gümüşhane'ye çok özgü bir şeydir bu. Bu da yine katlamalık yufka diyoruz. Bunu da aynı yine suyla hamurunu yoğurup açıyoruz. Sacda, közde, közün üzerinde yani odun közünün üzerinde sacı koyuyoruz. Orada pişirdikten sonra böyle hemen sıcak sıcak katlıyoruz. Bunu böyle kurutuyoruz. Bunu da kışın tutuyoruz suyun altına, ıslattıktan sonra arasına peynir, maydanoz, kıyma koy, yağsız tavada kızart ye.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bunları güzel anlatıyorsun da Naile teyze, yani biz insan bir yapar da bir tadına da bakardık.
Kahvaltı. Zaman olsa yaparım, kadanızı alsın, niye yapmayayım? Bu da fasulye. Kuru fasulyemiz. Burada çok meşhurdur Gümüşhanemizin kuru fasulyesi. Kışın bulgurla beraber kış yemeği olarak pişer. Çok güzel yenir, güzel de olur yani, yiyenler bilir. Bu da yine kuru fasulye musakka. Bunun ismi Gümüşhane'de musakka diye geçer. Bunda fasulyeler tazeyken toplar, çırtıyoruz. Yeşil yeşil kurutup temiz bezlerin üzerinde. Ondan sonra kışlık olarak bunu da haşlarsın, kışın kavurur tereyağıyla bol yumurtalı güzel olur.
Asıl geleceğiz konuya. Şimdi birini sen al, birini ben.
Evet.
Efendim bu aslında Cenab-ı Hakk'ın insanlara bahşettiği en değerli nimetlerden biri kuşburnu.
Evet. Evet. Değerli, çok insan sağlığına yararlı.
Bu her şeye faydalı değil mi?
Tabii nezleye, mide, solunum yollarını açar nezle olduğu zaman devamlı kullanıyoruz.
Mide, güzellik, soğuk. Peki bunun toplaması zor mu?
Demlikle. Biraz zor diken. Bunun ağacı diken, şöyle alçak bir şekilde diken. Kuşburnu dikeni. Bu meyvelerini baharın çiçeğini açar, sonbahara doğru olur.
E burada kış geçmez de nerede geçer? Biz İslam
Karı yok. Kışımızın karı yok yani. Her şeyi var da bu sene kar olmadı.
bir de kar yağsa diyorsun çok da güzel olacak.
Tabii. Tabii kar yağsa güzel olur. Yazın iyi olur yaz için. Kışın kar yağmaz.
Ben de şu erikten iki tane aldım.
Alabilirsiniz. Çok alın, çok alın. Koy ceplerine.
Yok yok.
Temiz, onlar çok temiz kurutulmuş.
Yavaş yavaş gidiyoruz. Kolay gelsin.
Sağ olun.
İnşallah yemeğe de geleceğiz. Al sen de ye.
İnşallah.
Al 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 sen.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkürler. Teşekkürler.